Boşanma davası mı?
Yani belki buraya gelmiştir dedim ama
Buraya hiç gelir mi? Gelse kolundan tutup sana getireceğimi biliyor. Ay aptal bu kız ya. Boşanma da nereden çıktı? Bak, boşamayacaksın değil mi? Yıkmayacaksın güzelim yuvanızı değil mi?
inanın ne yapacağımı bilmiyorum. Azra'ya çok kızgınım çünkü bunu hak ettiğimizi düşünmüyorum. Ne ben ne Leyla. Yani hatırınız olmasaydı belki de çoktan
Senin ne işin var burada ya?
Selim nasıl konuşuyorsun eniştenle?
Etrafa saçtığın paralar yetmedi mi karını bulmaya?
Selim.
Sen nasıl bir annesin ya? Kızın için meraklanacağına damadına boşanmasın diye yalvarıyorsun. Daha 1,5 ay öncesine kadar kapılarından içeri almıyorlardı be seni. Yalan mı? Görüştürmüyordunuz bizi. Daha ablamı dışarı bile salmıyordun.
Azra'nın tercihiydi.
Ya bırak. Kızın söz hakkı vardı sanki. Kızın hayatını mahvettiniz, zindana çevirdiniz o evi.
Selim.
Yoksa ablam Leyla'ya bırakıp hiçbir yere gitmezdi. Aslında ne düşünüyorum biliyor musunuz? Bence giderek en iyisini yaptı.
Şu an ablan için endişelenmek yerine bana öfkeleniyorsun, anlıyorum seni. Hatta seni tanımasam Azra'nın nerede olduğunu bildiğini düşüneceğim. Ama mümkün değil. Çünkü sen yeğenini annesiz bırakmazsın değil mi?
Emirhan bir dakika bekle.